Sayın izleyiciler, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün özlediğimiz OLD TAKI denemesi videosunu yapacağız inşallah. Üstümüzde bir hayli OLD TAKI var. Hatta ben bankada aynı bu şekilde bir sayfa OLD TAKI ayırdım. Bugün yanımızda Salih kardeşimiz var. Şansını denemek istediğini söyledi, bizlerle paylaştı ve onunla beraber OLD TAKI denemesi videosu yapacağız. İnşallah karlı bir video olur. Toplama maliyetimiz 3.5 GB. Hani şu anda Sirius'tayız. GB'de 130 TL oldu. Yani aslında ucuz gibi gözüküyor ama pahalı. Burada bir 450-500 TL paramız yatıyor. İnşallah karşılığını hani alırız, hem keyif hem eğlence hem de inşallah kar ederiz. Şimdi takılar hazır. Ufaktan böyle kırdırmaya geçeceğiz. Toplamda kaç tane deneme yapacağız? 16 parça deneme yapacağız toplamda. Toplamda 16 parça. Bir tane de eksik almışım. Onu da ekledim şimdi. Ve şuraya geldik. Oturduk. Haydi bakalım. Önden elf ring atacağım. 50, 5 ve 1. Hani önden böyle iki parça daha ucuz takıları atayım ki en azından şansımızı arttırsın. Yakmalık gibi düşünün. Bilmeyenleri de açıklamış olalım. Hadi bakalım. Elf ring'i önden bir salladık. Evet, Elf ring'i kaybettik. İlk Elf ring gitti. İkincisini de atalım. 50, 5 ve 1. Şöyle azıcık da beklesin. Üst üste basmayalım. Oh, buff'ımız AC'miz de geliyor. Helimiz de geliyor arkadan destek. Şans buff'ı bunlar. Şans AC'si. Hazır. Attım 2'yi de. Evet, önden iki tane elf ringimizi yaktık. Bir tane de EM atsam mı acaba? Hadi bir tane de EM atalım ya. EM biraz daha ucuz diğerlerine göre. 55 ve 1. Bundan sonra da değerli parçalarımız var. Platinum Ring, AOS, Opal ve DR. Bunlar bir tık daha değerli. Yani 2 GB tanesi, öyle söyleyeyim sizlere. Hadi bakalım. Elf'i de hazır. Attım Elf'i de. Elf'i de kaybettik. Şu anda 3'te 0'dayız. Şimdi asıl büyük takılara ufaktan geçiyoruz. Hatta burada Platinum Ring değil de bir tane Opal gider ya. 50, 5 ve 1. Çünkü 3 yakmalık yaktık. Hani buralarda bir tane atar diye tahmin ediyorum. Bakalım tahminlerimiz doğru çıkacak mı? Hadi oğlum kemik. İşte bu be. Kemik gibi geldi be. Kemik gibi geldi. Güzel. Burada bir opalimiz geldi. Arkasına bir tane daha gelir mi yahu? İkinci opal. Yok, çok uçmayalım. Biz old platinum atalım. 50, 5 ve 1. Salih kardeşimiz de sen var ya harikasın diyor. Sen de öylesin Salih kardeşim. Ve şans hele de geldi. Ulan bu gazla ikinci de atarsa çok rahatlarız.
Opal'imizi aldık. Şu an paramızın %70'i çıktı ama sonra kar zarar bakarız. Daha biz devam edelim. Çok da videoyu bölmeyelim. Hazır. Attık bunu da. Evet, yok. Platinum gelmedi. Şimdi burada Opal'le DR kalsın. AOS'u atalım burada arkadaşlar. 50, 5 ve 1. Burada bir AOS denemesi yapabiliriz. Evet. Tam zamanı aslında. Hadi güzel kardeşim benim. Burada bize bir tane daha ver. Hazır. Patlattım gitti. Patladı bu da. DR'ye atalım. Opal'i sona saklayalım. Opal kalsın. 50, 5 ve 1. DR de güzel para ediyor. En değerlisi Opal. Ondan sonra DR. Şöyle tam dönelim karşımıza. Eğer sarı ışık gelirse yüzümüz aydınlansın. Hazırız. Hadi oğlum kemik. Yok, çok yükseldik, olmadı. Opal'deyiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şöyle bir 30 saniye bekleyeyim ben burada. Hazır. Bunu da attım. Yok. Bu sayfadan bir tane alabildik ama Opal değerli parça geldi. Şimdi şunu hemen aşağı ben ayırayım. Hemen bankamdaki ürünleri üstüme çekeyim ve geleyim. Geldik. Hazırız. Yine nasıl bir sıralama yapalım? Önden bir tane EM atalım şuraya bir. Gerçi o kadar da yaktık da yakmaya daha gerek yok. Yükseklerden başlayabilirim. Neyse EM koyduk. Bir EM atalım bir. Arkasına out Opal'den devam ederiz. Hadi koçum. Attık seni de. EM gitti. Opal atalım ya. O kadar yaktık yani. Burada bir opal daha atabilir. Çünkü iyi yandı. Opal aldık, üstüne 3-4 parça daha yanmış oldu. Yine buralarda bir tane daha bekliyorum. Tahminlerim o yönde. Şöyle azıcık bekledikten sonra hazır. Bam. Opal'i kaybettik. Bir opal daha atalım. Bir opal daha atalım. Pes etmek yok. O opali almamız lazım. Hazırız. Hazırız. Şöyle opalleri de üste doğru çekeyim. Totemimiz olsun. Üste gitsin. Hazır. Yapma ya. Bir opal attı, ondan sonrası kaldı ya. P'yi atalım.
Bunu da atıyorum. Attım P'yi de. P de gitti. AO'da geldi sıra. Ulan artık at be. At artık ya. Paramız çıksın da sonra kâra geçelim hadi. Daha paramızı çıkartamadık. Bak bundan ümitliyim işte. Bundan ümitliyim. Out. Hazır. Yapma yahu. Aos'u atalım. Bu da hazır. İşte bu be. İşte bu. Aos. Demek ki aradığımız Aos'muş. Aos da geldi. Güzel. Ya şuradan bize bir tane daha da kâra geçelim ya. Ya paramız şu anda çıktı hemen hemen. Ona eminim de. Ya kâr da edelim ya. Tamam, keyfini aldık. Keyfi izlemesi keyifli. Güzel. Ama ufak da bize bir kâr yaz be kardeşim be. Bizi boş gönderme. Bizi boş gönderme. Salih de diyor ki sen harikasın adam diyor. Lan bu gazın üstüne bir tane daha ya. Hazır. İşte bu be. İşte bu ya. İşte bu. Açıldı şu an, açıldı. Hatun açıldı. <laughs> Vallahi hatun açıldı. Sesimizi duydu ya. 50, 5 ve 1. Son opalimiz. Yahu bak şu hatun bize bu opali de verirse var ya, çok iyi kar edeceğiz. Bak şu anda paramız çıktı. Ufak da kar ettik, ona eminim. Şu opali de verirse paramız iki katına çıkıyor diyebilirim. Bu arada Fabulous kardeşimiz de selam verdi. Buradan biz de selamlar. Kendisine selam söyleyelim. Ya hadi şu keyfin üstüne bir tane daha ver ya. Hadi be kardeşim be. Hazırız. O an geldi. Hazır. Yapma be. Yapma aga be. Neyse, alacağımızı aldık. Toplamda kaç? 16 parça denedik. 3,5 eve para verdik. Buradan bize bir opal, bir AOS, bir de Platinum Ring verdi. Hemen fiyatlarına bakalım. Pazar SC'miz de şu bekteydi. Hemen üstümüze çekelim. Bakalım fiyatlarına, şurası dolsun. Evet, pazar SC'mizden yardım alaraktan bakalım. Opaller 210M. Biz buraya 2GB yazalım, olur mu? Hemen açıyorum hesap makinesine yazıyorum 2GB.
Artı neyimiz var? Amulet of STR. Artı 0'ı 125M'den pazarda. Hadi ben oradan bir 10M kırptım. 115M'e veririz, tamam mı? 115M daha yaptım artı. Şu an 315'teyiz. Artı Platinum Earring artı 0'ımız var. Evet, artı 0 P'miz var. Artı 0 P'miz de pazarda 108'den var. Hadi buna da 1 GB diyelim. Düz. Artı 100M. Şu anda 415M para yaptı. Bizim maliyetimiz 3.5 GB'ydi. Ve şu anda hem keyfini aldık, eğlencesini aldık. Ben video çektim. Arkadaşımız kar etti. Sizler de keyiflenmişsinizdir. Bence güzel video oldu. Hem de 65M kar ettik. Yani ben keyif aldım. Güzel bir video oldu. Bir de Salih'e soralım bakalım nasıl bir video oldu. Keyif aldı mı? Ne demek istiyor bizlere? Kanka ne diyorsun? Nasıl oldu sence? Ben sana söyleyeyim, şu anda hesabını yaptık. 3.5 GB para harcamışız ve bize geri dönüşü hani vergi falan düştük. 415M geri dönüşü var. 65M kar olmuş oluyor bu şekilde.
Abi eline koluna sağlık. Ben harbi hani bu kadar beklemiyordum. <laughs> Şaşkınlıkla zaten izledim farkındaysan.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ne?
Ya güvenimi boşa çıkmadı ya. Abi harbi güvenmişsin.
Evet ya, biz teşekkür ederiz. Hem bize de içerik çıkmış oldu ve gerçekten bak hani ben içerik olsun diye değil, keyfiyle yaptım hani. Keyfini çıkarta çıkarta yaptım. Keyifle yapınca gerisi de geliyor.
Eyvallah. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah kanka. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.